Merhabalar sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri. Samsun yerel basın olarak Tekkeköy'de bulunan Göker Market ve Ticaret'e konuk olduk. Yanımızda sayın firma yetkilimiz Adem Göker ile beraberiz. Adem Bey, öncelikle merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar Nisan Hanım, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, sağ olun. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için asıl bizler sizlere teşekkür ediyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ben ondan önce değerli seyircilerime sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Adem Göker kimdir?
Evet, Adem Göker olarak ben Tekkeköy Aşağı Çinik doğumluyum. Samsunlu olaraktan. Göker Market ve Ticaret'in sahibi olarak müşterilerime hizmet vermeye çalışıyorum. 7-24 saat buradayım. Kendi evimin altında bulunduğum civardayım yani genellikle. Başka da bir şey yok şu anda.
İzleyicilerimizin de görmek üzere olduğu gibi işletmemizde yok yok. Bütün ihtiyaçlarını bulabilecekleri tüm ürünler mevcut. Peki burada verdiğimiz hizmetler nelerdir? Biraz detaylı anlatabilir misiniz izleyicilerimiz için?
Yani biz şimdi Göker Market ve Ticaret olaraktan yem, zayro üzerine tüpümüz, işte kömürümüz, kantarımız, market civarında olan her şeylerimiz müşterilerimize sunmaktayız. Yani aklına gelecekse, yani market olaraktan olur, zaire olaraktan olur, yani kepek, hayvansal olanlar da var. Şu şekilde yani.
Bu arada hayvan yeminden tutun, kiloluk tuzumuza kadar her şeyimiz mevcut.
Evet.
Hangi yemler var? Hangi hayvanlarımızın yemleri var?
Yani büyük baş hayvanlardan tutun da küçük baş hayvanlara kadar hepsi elimizde mevcut. Yani köpek yemine kadar elimizde mevcut. Kedi yemi, balık yemi, işte ne bileyim kuş yemi, bu şekilde hizmet veriyoruz.
Ve özel bayramlarda, özellikle Kurban Bayramı'nda
Tabii kantar, 60 tonluk kantarımız var. O yüzden tartımlarını yapıyorlar, kilolarını öğreniyorlar. Yani hiç kimse sıkıntı yaratmadan kilosunu öğrenebiliyor.
çok güzel. Adem Bey, biliyorsunuz ki biz de buraya gelirken de fark ettik. Sizin dışınızda da birçok farklı işletmeler var market ve ticaret üzerine. Ben biraz da Göker Market ve Ticaret'in diğer firmalardan ayıran özelliği merak ediyorum. Neden sizi tercih etmeliyiz?
Şimdi biz Göker Market ailesi olarak eşimle beraber çalışıyoruz burada. Yani güler yüzlülüğümüz, kimseyi kırmadan Hizmet vermeye, kimseyi küstürmeden, elimizden geldiği kadar her şeyde kolaylık sağlamak. Yani yapabileceğimiz en güzel şeyi yapıyoruz.
Enerjiniz de eminim ki ekrana yansıyordur. Bizler de çekim ekibi olarak röportaj öncesi bu güzel atmosfere şahit olduk. O yüzden bütün izleyicilerimizi bekliyoruz buraya.
Teşekkür ediyorum.
Peki Adem Bey, biraz da Göker Market'in ileriye yönelik hedef ve projelerini merak ediyorum. Bizleri neler bekliyor?
Ya Göker Market olarak şu anda yani küçük bir yerden başladık. İlerleyen zamanlarda her şeyimiz olacak ve biraz süper market üzerine yoğunluk yapacağız. Ve yok yok diyeceğiz, yani müşterimiz buradan memnun şekilde çıkacak.
Çok güzel. Peki sizle iletişime geçmek isteyen izleyicilerimize adres, lokasyon, irtibat ve varsa sosyal medya hesaplarınızı bizlerle paylaşabilir misiniz?
Tabii ki Göker Market olarak zaten Aşağı Çinlik bölgesinde bulunuyoruz. Tekkeköy 4 yol ağzındayız. Arkamızda 80 köy var. Tabii yine gelip önümüzden geçen. Telefonlarımız 0544 891 47 56 olarak bana da ulaşabilirler. 0362 261 48 47 olarak ev telefonundan da ulaşabilirler. Göker Market Hotmail, gökermarket55hotmail.com üzerinden mailden de ulaşabilirler her türlü.
Bütün izleyicilerimize duyurulur o halde bu hizmeti almak isteyen herkese.
Bütün, evet. İşimin uzmanıyım.